Uygun faiz oranlarıyla yüksek miktarda taşıt kredisi almak isteyenlere TEB'ten cazip bir fırsat geldi. Bu araç kampanyası 100.000 TL tutarında olup uygun faiz ve vade oranlarıyla sunulmaktadır. Araç sahibi olmak isteyenlere özel olarak sunulan bu krediye ayrıca başvurmak da oldukça kolay. Yeni araç almak isteyenler ancak artan döviz ve enflasyon oranları yüzünden alamayanlara müjde. TEB'in başlatmış olduğu yeni kampanya, araç almak isteyenlere uygun faiz ve vade oranlı kredi sunuyor. Kısa sürede gerçekleşen başvuru işlemlerinin ardından olumlu değerlendirilmesi durumunda bu kampanyadan yararlanılıyor. 100.000 TL değerinde olan bu kredinin hakkında bilinmesi gereken tüm detaylar haberimizde. TEB taşıt kredisine nasıl başvurabilirim? TEB taşıt kredisine başvurmak oldukça kolay olduğu için sorunsuz şekilde gerçekleşmektedir. Başvuru için en yakın TEB şubesine gidilmesi gerekmektedir. Gerekli olan belgeleri TEB personeline teslim ettikten sonra başvuru süreci başlamış olacaktır. Kredi koşullarına uyan kişiler için başvuru süreci daha hızlı şekilde gerçekleşecek olup en kısa sürede onaylanacaktır. Dolayısıyla ilgili banka tarafından belirtilen koşulları yerine getirmek bu süreçteki en önemli faktördür. Başvuru sürecinin onaylanmasının ardından 24 saat içinde taşıt kredisi teslim alınabilmektedir. Bu kredi TEB şubesi tarafından başvuruları onaylanan kişilere teslim edilecektir. Hayal edilen araca ulaşmak artık TEB'in sunduğu taşıt kredisiyle mümkün. Hızlı ve kolay başvuru süreci, uygun faiz oranları ve hemen sonuçlanma sayesinde istediğiniz aracı kısa sürede alabilirsiniz. Bu kredi için uygun faiz ve vade oranları belirlenmiş olup esnek ve rahat ödeme sunmaktadır. TEB taşıt kredisi kapsamında toplam belirlenen tutar 100.000 TL'dir. Belirlenen vade ise 36 olup faiz oranı %3,75 şeklindedir. Aylık taksit tutarı ise 5802 TL 90 kuruş'tir. Örnek ödeme planı bu şekilde olup kişiselleştirilmiş ödeme planı da oluşturulabilmektedir. TEB tarafından sunulan bu kampanyayı kaçırmamak ve daha detaylı bilgi almak için bankanın duyurusunu inceleyebilirsiniz. TEB'den büyük fırsatı. Düşük faizli kredi müjdesi verdiler. TEB'ten geri ödemesiz verilecek bu parayı istemeniz için son 8 gün kaldı. TEB'ten istisnasız herkese 2000 TL. CEPTETEB kullanıcılarının ay sonuna kadar 2000 TL alacak.